Dört günde iki ülke, dört şehir gezmeye ne dersin? O zaman bu gönderiyi kaydetmeyi unutmayın. Sırasıyla Dresden, Prag, Berlin ve Potsdam şehirlerini gezdik. Bu şehirler arasında minimum otuz dakika, maksimum iki buçuk saatlik ulaşım mesafesi mevcut. Küllerinden doğan Dresden şehri ile başladık. Elbe Nehri'nin kıyısına dizilmiş tarihi mekanlar bizi inanılmaz etkiledi. İkinci durağımız ise Aşıklar şehri Prag. Prag'ın özellikle astronomik saatine ve Charles Köprüsü'nün oraya bayıldık. Üçüncü durağımız ise Almanya'nın başkenti Berlin. Berlin şehrinin birçok simgesel yapısını gezdik. Özellikle Berlin'in Müzeler Adası'na bayıldık. Son rotamız ise kralların gözdesi Saraylar şehri Potsdam. Meşe ağaçlarının altına kurulmuş bu şehrin her noktasında Prusya Krallığı'nın etkisini görmek mümkün. Daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutmayın.